Bueno, sabíamos <clears throat> que iba a ser un partido muy difícil.
Çok zor bir maç olacağını biliyorduk.
Creo que empezamos muy bien.
Çok iyi başladığımızı düşünüyorum.
Tuvimos muchas situaciones para abrirlo pronto.
Ve maçı açmak için çok fazla gol fırsatına girdik.
Después, obviamente, que también el rival juega y nos creó alguna clase de peligro en el primer tiempo.
Ama sonra rakip de oynadı ve onlar da tehlikeli olabilecek pozisyonlara girdi.
Y nada, en líneas generales creo que hay muchas cosas positivas
Genel çizgilere baktığımız zaman birçok pozitif şey olduğunu düşünüyorum.
y también hay cosas para mejorar.
Ama daha iyi yapılabilecek de birçok şey var.
Obviamente, me gustaría que seamos un poco más efectivos también, pero no pasa nada.
Biraz daha ileride verimli olmamızı isterdim ama bir şey olmadı.
Rakip ilk yarının sonunda 10 kişi kaldı.
Quedaron a 10 jugadores en el final del primer tiempo.
Buna rağmen Bursaspor zaman zaman etkili olamadığını gördük ama ona rağmen pozisyonlar da buldu.
A pesar de eso, vimos que no pudimos aprovechar, pero a pesar de eso también tuvimos alguna chance de gol.
Y yo vi varias,
Ben birçok gol pozisyonu gördüm.
10 mínimo en todo el partido.
En az 10 tane bütün maç boyunca.
Me parece una buena cantidad de situaciones de gol.
Bence gol iyi bir miktar gol fırsatı için
Porque lo hicimos cuando estábamos con 11.
11 kişiyken de yakaladık.
También tuvimos cuando estábamos con 10 también.
10 kişiyken de yakaladık yani.
Ojalá podamos tener 10 cada partido.
İnşallah her maç 10 tane gol pozisyonuna gireriz.
Hamza Gür'ü soracağım.
Voy a preguntarte por Hamza Gür.
Kendisinin jokeri gibi oldu.
Y fue como un joker para vos que juega lateral derecho, de extremo, a veces de atacante.
Hamza sağ bek, sol bek, kanat, forvet her bölgede oynayabiliyor. Bugün de ikinci yarıda sol bekte görev yaptı.
Puede jugar en cualquier puesto y hoy jugó un rato en el lateral izquierdo.
Sanırım işlerini biraz daha kolaylaştırıyor Hamza Gür.
Creo que te hace la vida fácil.
Sí, un pibe, primero un pibe muy profesional,
Öncelikle çok profesyonel bir arkadaşımız.
que siempre está listo.
Her zaman hazır.
Un gran pibe además que es muy querido por todo en el grupo, incluso por mí también.
Aynı zamanda çok iyi bir insan. Hem bütün takım hem de biz çok seviyoruz kendisini.
Y bueno, sabemos que el lateral derecho lo puede hacer porque lo viene haciendo bien y nos da mucha variante en ataque.
Şimdi biliyoruz ki sağ bekte çok iyi şeyler yapabiliyor bize. Hücumda çok fazla varyasyon sunuyor.
Y hoy, nada, como queríamos buscar el segundo gol y tratar de asegurar el partido, lo puse por la izquierda para ser más profundo por ahí.
Artık ikinci golü bulup maçı garanti almak istediğimizde de oraya derinlik vermek için sol bek aldık kendisini.
Y tuvo dos situaciones bastante cerca de hacer un gol estuvo.
Ve iki tane pozisyon buldu. Çok da yakındı gol atmaya.
Önümüzdeki hafta Bulvarspor geliyor Bursa'ya.
La semana que viene viene a Bulvarspor, a Bursa.
Yine bir zor bir maç. Onunla ilgili neler söyler?
Y otro partido difícil que puede decir.
Sí, a prepararnos bien toda la semana.
Bütün hafta boyunca iyi hazırlanacağız maça.
Sabemos que va a ser duro.
Biliyoruz ki yine zor olacak.
Tenemos digamos, el plantel completo porque va a volver Musa.
Şimdi Musa da dönünce tam kadro olarak oynayacağımız maç olacak.
Así que nada, ojalá que podamos hacer un gran partido delante de nuestra gente.
O yüzden inşallah taraftarımızın önünde güzel bir maç oynarız.
Ahmet İlhan Özek'in golü için neler söyleyebilir? Gol sevincini yine
¿Qué puede decir por el gol de Ahmet İlhan que festejó contigo de nuevo?
Le dije que me había gustado más que el de Düzce todavía.
Yani ben dedim ki Düzce maçındakinden daha da güzel gol attı.
Sabemos que Ahmed tiene esa jerarquía.
Ahmet'in öyle bir üst seviyesi olduğunu biliyoruz.
No es una casualidad porque cuando lo ve en el entrenamiento hace esa clase de goles.
Tesadüf de değil çünkü antrenmanı izlediğinizde o tarz golleri attığını da görebiliyorsunuz.
Así que nada, feliz por él y porque nos hizo abrir el partido.
Onun için çok mutluyum. Aynı zamanda maçı açan gol oldu.
Y ojalá que pase así.
Umarım böyle devam eder.
Anıl, güzel bir galibiyet oldu. Zor olacağı belliydi ama gene de 3 puanla dönüldü.
Evet, çok.
Lider gelindi, lider deniyoruz. Maçla ilgili görüşlerini alabilir miyiz önce?
Ya maç yani her zaman zorlu maçlar, deplasmanda da zorlu maçlar oynuyoruz. Bu maç da zorlu bir maçtı. Çok şükür buradan galibiyetle ayrılıyoruz. Liderliğimizi devam ettiriyoruz. Bunu sezon sonuna kadar devam ettirmek istiyoruz. Bunun için elimizden geleni yapacağız. Çok farklı bir maç olabilirdi. Şanssızlıklar da oldu. Ama çok şükür sonuçta kazandık. Galibiyet önemliydi deplasmanda. Kazandık, mutluyuz, keyifliyiz. İnşallah sene sonuna kadar o koltukta hep biz oluruz. Sezon sonunda da mutlu olan taraf biz oluruz.
Seri galibiyetler devam ediyor.
Evet, çok şükür ya.
Haftaya da Bulvarspor geliyor.
Evet.
Yine en az 40 bin kişinin gelmesini bekliyoruz.
Evet, evet.
O maçla ilgili neler söylersin?
Ya taraftarlarımız zaten bizi hiçbir yerde yalnız bırakmıyor. Bugün de muhteşemdiler yani. Kırşehir'de yer yoktu. Ayrılan yerin hepsi doluydu yani. İnanılmaz destek verdiler bize. Hepsi sağ olsun, ayaklarına sağlık. Aynı şekilde Kartal Bulvar maçında da desteklerini zaten bekliyoruz. Yapacaklarına eminiz. Dediğim gibi seri galibiyetler alıyoruz. O koltuğu bırakmak istemiyoruz. Orada kalmak için ne gerekiyorsa yapmaya hazırız, yapıyoruz da. İnşallah dediğim gibi o koltuğu hiçbir zaman bırakmayıp sene sonuna kadar devam etmek istiyoruz. Herkesin eline yüreğine sağlık. Çok teşekkür ediyorum buraya desteklemeye gelen taraftarlarımıza, takım arkadaşlarıma, hocalarıma, yöneticilerime, başkanlarımıza. Yani çok mutluyuz. İnşallah böyle devam eder.
İnşallah.
Hamza, Bursaspor'da birçok bölgede oynuyorsun. Gerçekten Bursaspor'un jokeri oldun. Bunu hatta Pablo Martin Mataja'ya da sorduk. O da beni rahatlatan anlayışta görüşler bildirdi. Sen bu konu hakkında neler söylersin öncelikle?
Yani daha önce de sormuştunuz bu soruyu. Cevapladım aslında ama hocam oynayabilir misin dedi. Ben daha önce oynamadığımı söyledim ama oynarım dedim. Sıkıntı yok dedim. Nerede görev verirseniz orada oynayacağımı söyledim. O da bana güvendi sağ olsun. Ben de elimden geleni yaptım takım için.
Maçla ilgili neler söylersin?
Maçın zor olacağını biliyorduk ama girdiğimiz pozisyonları değerlendirirsek çok daha rahat maçlar geçireceğimizi biliyoruz. Pozisyonlara çok giriyoruz ama atamıyoruz. Bir şanssızlığımız var. Erkenden atıp bitirmek istiyoruz ama sıkıntı yok. Kazandığım sürece bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum.
Tabii zor olacağını biliyorduk. Her maç bizim için zor. Ama bunu kolay çevirebilmek bizim elimizde. İyi mücadele edersek, iyi savaşırsak her maç kolay geçer bizim için. Çünkü kaliteli bir ekibiz. Bunu sahaya da yansıttığımız zaman mücadelemizle, hırsımızla, azmimizle her maçtan rahat ayrılacağımızı düşünüyorum. Maçta da çok şükür ki bir golle katkı verdim takımıma. Bunun için mutluyum.
Çok da şık bir gol attın.
Arada oluyor ya.
Senin klasına yakışır bir gol.
<laughs> Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Hakikaten hani jeneriklik bir gol oldu. O golle ilgili neler söylersin?
İyi oldu. Yani gol goldür benim için. Kötü de olsa, güzel de olsa haneye bir gol yazılıyor. Ve takımımıza puan geliyor, puanlar geliyor. Bunun için çok mutluyum. Tabii ekstra güzel gol olunca daha da mutluyum.
Evet.
Daha da mutlu oluyorum. İnşallah devamı gelir.
İkinci yarının başında bir talihsiz pozisyon oldu. Birkaç saniye hareketsiz kaldın. Orada herkes bir korktu açıkçası. Ama şu an iyi görünüyorsun.
İyiyim, iyiyim, evet.
Orada ne oldu o pozisyon?
Ya orada sanırım kafama top geldi. Biraz sertti. Bir an karardı yani her yer. Orada bir düştüm. Ama sonra hemen toparladım. Çok şükür ciddi bir şey yoktu ya.
Önümüzdeki hafta Kemerkent Bulvar geliyor. Yine dolu tribünler önünde oynanmasını bekliyoruz.
Evet.
Cumartesi olmasına rağmen. Buradan hem o maçla ilgili hem de taraftarlara bir çağrı olacak mı?
Taraftarlara zaten bir şey söylemeye gerek yok.
Evet.
Çok büyükler. Çok iyiler. Hep destek veriyorlar bize. Çok teşekkür ederim. Süper Lig'deki takımlardan daha fazla seyirci ortalamamız var. Bunu da sahada biz onlara istedikleri karşılığı vermek istiyoruz. Önümüzdeki haftada da Bulvarspor maçı var. Hiçbir maç kolay değil. Çünkü gelen rakipler bize karşı daha bir ekstra motive oluyor. 40 bin taraftarın önünde, 45 bin taraftarın önünde hayatlarında kaç defa oynayacaklar. Bu da onlara motive veriyor. Taraftarımdan isteğim, yani bir şey söylememe gerek yok zaten, onlar gerekeni yapacaktır.
2-1'lik galibiyet.
Evet abi.
Bursaspor yolunda devam ediyor. Liderlik devam ediyor. Öncelikle maçla ilgili neler söylersin?
Abi öncelikle zor bir maç olacağını biliyorduk. Rakibimiz üst sıradaki takımlardan puan almasını bilen bir takımdı. Bizim için de zor olacağını biliyorduk. Zaten hava şartları Bursa'ya göre biraz daha zorlayıcıydı bizim için.
Hı hı.
Ama hazırlıklıydık yani elimizden geldiği kadar. Hafta içi çok iyi çalıştık, çok iyi hazırlandık. Sonunda 3 puanı da aldığımız için çok mutluyuz. Liderlik devam ediyor. Umarım sezon sonuna kadar böyle devam eder. Sezon sonu gülen taraf biz oluruz inşallah.
Hafta içinde U20 milli takımına da davet aldın. Bu da gerçekten hem senin hem de Bursaspor için gurur verici.
Evet abi.
Bununla ilgili neler söylersin?
Abi şöyle çok mutlu oldum. Tabii ki mücadele ediyorum ve bu tarz şeyler geldiğinde de mücadelemin karşılığını almak beni gururlandırıyor açıkçası. Hem kendimi hem ailemi hem de bütün Bursa'yı gururlandırmak için elimden gelenin daha fazlasını yapacağım her zaman.
Hı hı.
Umarım U20, Ümit Milli, yani çalışmaya devam edersem ileride A milli takım neden olmasın. Umarım böyle devam eder abi. Şu an için ama şunu söyleyebilirim. Kesinlikle takımdaki herkesin birinci hedefi sene sonu şampiyon olup bu takıma ait olduğu yere bir adım daha yaklaştırmak.
Hı hı. Önümüzdeki hafta Bulvarspor geliyor cumartesi günü.
Evet.
O maçla ilgili neler söylersin?
Abi yine tahmin ediyorum ki dolu tribünler önünde oynayacağız. Bizim için zaten inanılmaz bir güç taraftarlarımız.
Bulvar Spor maçı da eminim ki zor olacak çünkü abi çoğu takım bize elinden geldiğince kapanıyor. Biz işte ilk 15-20 dakika saldırıyoruz. Biraz kilidi açmakta zorlandığımızda bu sefer daha fazla rakiplerin özgüveni artıyor bize karşı. <clears throat> Ama dediğimiz gibi yani sürekli iyi başlayıp maçın başından sonuna kadar kontrolün bizde olacağı, sonunda galip geleceğimiz bir maç olur umarım.